Lystra Antik Kenti aslında dünyaca tanınan ve ünlü bir kent. Ee, bizde ne yazık ki Kilistra ile karıştırılıyor isim benzerliğinden dolayı. Ee, prehistorik bir yerleşimken özellikle İmparator Augustus döneminde seçili kentler arasında giriyor ve iskan ediliyor Konya ile beraber. Daha sonra ellili yıllarda Aziz Paulus Barnabas'la beraber ilk yolculuğunda Listra'ya uğruyor ve burada Hristiyanlığı yaymaya başlıyor. E, hatta burada bir yatalaklıyı, hayatı boyunca hiç yürümemiş bir kişiyi yürüttüğü için de e, oldukça önemli e, kabul edip tanrı zannediliyor. Pagan tanrı zannediliyor. E, ve onun için kurban kesmeye çalışılıyor. Bunun üzerine kendisi ve yanındaki Barnabas e, üzülerek üstünü başını yırtıyorlar. Ben size gerçek tanrıyı anlatmaya geldim diye. Tabii bölgede yaşayan, özellikle Konya ve Yalvaç'ta yaşayan Hristiyanlar, Yahudiler e, Paulus'tan hiç memnun değiller ve Paulus'u e, yakalayıp işte taşlayarak e, öldürmeye çalışıyorlar ve Listra'da e, bu yolculuğunda öldü deyip atılıyor bir kenara, e, yaralanıyor taşlanarak. Daha sonra ise oradaki bir aile tarafından kurtarılıyor. E, burada bir harita görüyorsunuz. Bu harita e, Batı dünyasında, ortaokullarda, ilköğretimde, <clears throat> eğitimde kullanılan haritalardan bir tanesi. Aziz Paulus'un bu yolculuklarını gösteriyor. Aziz Paulus, e, Hristiyanlığı yaymak amacıyla dört büyük yolculuğa çıkıyor. Bu yolculukların ilk ilkinde Barnabas'la beraber ve en kalabalık, en büyük kentlere uğruyor. Bugün dünyada e, Paulus'un uğradığı kentler bir turizm merkezi ve önemli bir inanç e, yeri olarak ziyaret ediliyor turistler tarafından. Tabii Lystra bu bakımdan çok avantajlı çünkü Lystra üç kez uğruyor ve yaklaşık e, yedi sekiz kez geçiyor İncil'de Lystra'nın ismi. Bununla beraber Listra'da önemli bir mucize göstermesi Listra'nın değerini daha da arttırıyor. Aynı zamanda biz yine Aziz Paulus'un hayatından öğreniyoruz ki yazdıklarından. Listra'da Hristiyan cemaat oluşuyor Paulus'la beraber ve e, annesi Yahudi, babası ise Yunanlı bir e, çocuk olan Timothy Paulus'un öğrencisi oluyor. Daha sonra bu Timothy e, Paulus'un üç yolculuğunda Paulus'la eşlik edecektir ve manevi oğlum olarak nitelendirecektir. Listralı olan bu genç daha sonra Efes Piskoposluğu oluyor. Oldukça önemli bir dini mertebe yapıp aziz kabul edilen, bugün de Makedonya'da e, üzerine işte kiliseler olan önemli bir aziz kabul ediliyor. Bu bakımdan dolayı biz Listra'da birden fazla azizin varlığını biliyoruz tarihi kaynaklardan. Burada hemen haritada görüyorsunuz. E, Konya'nın hemen güneyinde yer alan Lystra var ve Derbe var. Bu üç kent birbirleriyle yolda bağlantılı e, ve burada haritada da işte o mucize gösteriliyor. Her kentin farklı bir özelliği ve hikayesi vardır. Konya kentine baktığımız zaman ise aslında her zaman inancın çok kuvvetli olduğu bir kent olarak karşımıza çıkıyor. Bugün yine Mevlana ile beraber de daha sonrasında oldukça yoğun bir inanç, e, yoğun hissedildiği, yaşandığı bir kentken biz anlıyoruz ki antik dönemde de yine paganlara karşı E, erken Hristiyanlıkta e, Hristiyanlığın hızlıca benimsendiği, dünyada ilk Hristiyanlığın e, yayıldığı ve e, inancı kuvvetli bir kent. E, bu bakımdan dolayı dünyanın bildiği ve izlediği bir yer. Birçok gayri resmi araştırmacı gayri resmi bir şekilde e, yıllarca bu bölgeyi çalışmışlar, araştırmışlar. Bulabildikleri eserleri kaçırmaya çalışmışlar. Haliyle bizim buradaki yapılan araştırmalarımız hem tarihi gün yüzünü ortaya çıkarıyor hem de bir taraftan önemli bir turizm merkezi olan e, Konya'ya inanç turizmi ve kültür turizmi açısından da yeni destinasyonlar katılmasını sağlıyor. Birçok farklı dönemde dünyanın en ünlü sanatçıları tarafından yapılan eserleri görüyoruz ama herhalde hangisi en böyle dikkat çekici derseniz Rafael'in tablosunu diyebiliriz. Çünkü Rafael dünyanın en ünlü sanatçılarından bir tanesi, Rönesans sanatçısı. Bu bağlamda Rafael'in işte Listra'daki o kurban sahnesine konu olan sahnesi çalışması birçok sanatçıya da ilham vermiş ve birçok sanatçının da bu tablodan farklı yorumlamasını görmüşüzdür. Bu bakımdan dolayı her bir sanat eseri şaheser olsa da tabii ki Rafael dünyaca ünlü bir sanatçı olması sebebiyle tablosu diğerleri arasında daha da öne çıkıyor.